Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. Abdest bölümünde kaldık. Abdestin otuz yedinci sorusu: abdest alırken niyet etmek farz mıdır? Abdest alırken niyet etmek Hanefi mezhebine göre sünnet, diğer üç mezhebe göre farzdır. Hanefiler abdest ayeti olarak bilinen ayette Maide altıncı ayetinde emredilen fiiller arasında niyetin bulunmayışını delil olarak alırlar. Öte yandan abdest gibi namazın şartlarından olan necasetten taharet ile setr avrette niyetin zorunlu olmayışı ve abdestin bazı ibadetlere bir vesile olup kendi başına müstakil bir ibadet sayılmayışı da Hanefilere göre abdestte niyetin farz olmadığını gösterir. Diğer mezhepler ise Cenab-ı Allah'ın halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak hakka yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bütün ameller niyetlere bağlıdır hadisinden hareketle her ibadette olduğu gibi abdestte de niyet etmenin farz olduğunu söylemişlerdir. otuz sekizinci soru. Mezhepler arasında abdestin farzları konusunda farklılık var mıdır? Hanefilere göre abdestin farzları Kur'an-ı Kerim'de Maide altıncı ayetinde ifade edildiği üzere yüzü yıkamak, kolları dirseklerle birlikte yıkamak, başı meshetmek, ayakları topuklarla birlikte yıkamaktır. Şafii mezhebine göre bu şartlara ilaveten abdeste niyet etmek ve tertip, abdest organları yıkanırken ayetteki sırayı gözetlemek farzdır. Hanbeliler tertibi ve bir görüşlerinde organlara ara verilmeden ard arda yıkanmasını muvalatı, Malikiler ise niyet ve abdest organlarının ard arda yıkanması yanında organları yıkanırken ovulmasını da abdestin farzları arasında sayarlar. Abdestin ittifak edilen farzlarının ayrıntılarla ilgili de mezhepler arasında bazı farklılıklar vardır. Hanbelilere göre yüzü yıkamanın kapsamına ağza ve buruna su vermek dahildir. Aynı şekilde hem Malikilere hem de Hanbelilere tercih edilen görüşe göre başın tamamını meshetmek başı, başı meshetme farzlarının kapsamındadır. Aynı şekilde hem Malikilere hem de Hanbelilerce tercih edilen görüşe göre başın tamamını meshetmek başı meshetme farzının kapsamındadır.
otuz dokuzuncu soru. Abdestin sadece farzlarıyla yetinildiğinde abdest geçerli olur mu? Bir Müslümanın yerine getirmekle yükümlü olduğu herhangi bir ibadetin sorumluluğundan kurtulması için o ibadetin farzlarını ve vaciplerini yerine getirmesi yeterlidir. O ibadetin sünnetleri elde edilecek sevabın artırılmasına vesile olur. Terk edilmeleri halinde ise bir sorumluluk doğurmaz. Ancak abdest alırken sünnetleri kasten terk etmek mekruhtur. kırkıncı soru. Abdest alırken belli dualar okumak şart mıdır? Bazı kaynaklarda abdest alırken her organı yıkanması sırasında ayrı ayrı okunacak dualara yer verilir. Fakat sahih rivayetlere göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken özel bir dua yapmamıştır. Dolayısıyla güzel anlamlar içeriyor olsa da abdest sırasında bu duaların okunması şart değildir. Bununla birlikte okunmasında da bir sakınca yoktur. Sahih rivayetlere göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest bitiminde Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme ec'alni minet tevvabin ve ec'alni minel mutatahhirin. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Allah'ım beni tövbe edenlerden ve temizlenenlerden eyle duasını okuyan kimse için cennetin sekiz kapısının açılacağını ve dilediği kapıdan içeri girmesine izin verileceğini müjdelemiştir.